Herkese merhaba hanımlar. Altıgen hırka çalışmamda YouTube kanalıma bir kısmını attım. Son etek boyunu uzatma ve kenarlarda lastik çalışmam kaldı. Onları da size detaylı anlatacağım. Şu şekilde buklet iple ördüm. Siz isterseniz istediğiniz bir iple de örebilirsiniz. İsterseniz benden temin edebilirsiniz. İndirimlidir ve kargo bedava olarak geliyor. 3-3,5 numara Tulip marka tığ da mevcuttur hanımlar. Paket şeklinde aldığınızda tığınız 100 TL'ye gelecektir. Ki elimdeki tığlar bitene kadar geçerlidir bu kampanya. Şimdi burada küçük bir detay anlatacağım. Kolu birleştirdim hanımlar. İki kolu da birlikte çalıştırdım. Sağ ve sol simetrik bir çalışmadır bu altıgen hırka. Şu şekilde koltuk altından başlıyor hanımlar. Koltuk altından başlıyor. Döne döne etrafını bitirerek istediğiniz şekilde ebatta çalışabilirsiniz. Burada altıgen hırkayı ne kadar büyütürseniz bedeniniz de o kadar büyür. 38 beden çalıştım. Arka noktadan birleştirme yerini bahsedeceğim. Şimdi sağlı sollu simetri olarak birleştiriyoruz. Benim şurada bir tık aşağıdan birleştirdim. Aşağıdan çoğaltıyorsunuz. İki sırayı sağ, iki sırada sol. Son sırada diğer sıraya örerken çıkıyorsunuz yukarıya, birleştiriyorsunuz. Aşağıdan yapmamın sebebi biraz şöyle omuzlu olanlar için orası bir püf noktadır ve şu ürün yukarı kalkmaması içindir. Kenardan lastik çevirdikten sonra daha detaylı anlayacaksınız. El ütüsüyle şu şekilde bakın belli bile değil. Tam bir el ütüsü yaptığımda daha da net olacaktır. Bu birleştirmeyi yaptıktan sonra ipimi keseceğim. Etek çalışmasını yapacağım. Eteği de uzattıktan sonra komple etrafını dönüp lastik çalışması yapacağız hanımlar. Şu şekilde burada bitiş noktam, bitireceğim, eteği uzatacağım ve komple lastik çalışmasını yapacağım.